Bir düşün, araban var ama benzinliğe gitmiyorsun. Ne pompa var, ne dizel kokusu, ne de o meşhur kardeşim LPG mi tüp mü muhabbeti. Çünkü senin araban hidrojenli. Yani neredeyse suyla çalışıyor. Şaka değil, gerçek bu. Ama dur dur, videoya geçmeden önce önemli bir konu var. Bak şimdi sen bu videoyu izliyorsun. YouTube ne diyor biliyor musun? Bu kişi videoyu izliyor ama kanala abone olmamış. Demek ki ilgilenmiyor. Sonra bizi sana bir daha göstermiyor. Yani aramızda bir şeyler olacaksa, birlikte geleceğe yürüyeceksek. Şu abone ol tuşuna bir dokun canım kardeşim. Zaten bedava, ekstra vergi yok, harç yok. Sevgiyle bastın mı o tuşa, biz de seni alıp her hafta hidrojenli hayallerin içine götürüyoruz. 1. Hidrojenli motor nasıl çalışıyor? Gelelim şimdi asıl bombaya. Hidrojenli motor nasıl çalışıyor? Abi işte benzin gibi hidrojen basıyorsun sonra vığın diye çalışıyor. Yok öyle bir şey. Hidrojenli araçlarda bildiğin anlamda içten yanmalı motor yok. Onun yerine bir yakıt hücresi, fuel cell var. Hidrojenle oksijen birleşiyor, senin araba temiz enerji üretiyor ve bu enerjiyle elektrikli motor çalışıyor. Egzozdan ne çıkıyor biliyor musun? Su buharı. Evet, sıfır karbon salımı. Öyle temiz ki egzozdan çıkan buharı çay diye içersin. Gerçi içme tabii, o kadar da değil. Bu sistemin adı yakıt hücreli teknoloji. Hidrojen tankta basınçlı şekilde duruyor, oradan hücreye geliyor, elektrik üretiyor, motoru çalıştırıyor. Yani aslında hidrojenli araba bir nevi elektrikli araç. Ama biraz daha karizmatik versiyonu. 2. Toyota servisi ve hidrojenli araçlar. Peki bu aracı kim tamir edecek? Mahalledeki Ahmet Usta mı? Yok artık. Adam hala karbüratörle uğraşıyor. İşte burada devreye Toyota giriyor. Toyota sadece hidrojenli araç üretmiyor, aynı zamanda servis altyapısını da kurmuş durumda. Toyota Mirai gibi modellere özel eğitim almış teknisyenler var. Servise gidiyorsun, adamlar kaputu açıyor ama motor falan göremiyorsun. Çünkü her şey kapalı bir sistem. Bilgisayara bağlıyorlar, teşhis oradan çıkıyor. Eskiden kalma usta bu ses normal mi muhabbeti tarihe karıştı. Ve evet, bu araçlar daha az bakım istiyor. Ne yağ değişimi var, ne trigger kayışı, ne radyatör hortumu, senede bir çaya uğrar gibi servise uğruyorsun o kadar. 3. Hidrojenli yakıt tasarrufu sistemi. Şimdi bak. Diyoruz ya, benzinli yokuşta içer, LPG'li yokuşta ağlar. Hidrojenli araçlar bu konuda çok akıllı. Yakıt tasarruf sistemleri sayesinde o an ne kadar enerji gerektiğini kendileri anlıyor. Özellikle şehir içi trafikte sürekli dur kalk yapıyoruz ya. İşte hidrojenli araç bu anlarda enerjiyi saklıyor. Boş yere motoru yormuyor, seni de yormuyor, cebini de rahatlatıyor. Tıpkı annelerimizin dediği gibi, ışığı boşuna yakma, kapat. Üstelik içinde rejeneratif frenleme sistemi de var. Yani sen frene bastıkça bu sistem enerji geri kazanıyor. Seni yormaz, cebini de yormaz. Mis gibi.
4. 1 kilogram hidrojen yakıtı ne kadar? Geldik kritik soruya. 1 kilo hidrojen kaç para? En baştan söyleyeyim, şu an hidrojen, LPG gibi ucuz değil. Ama işin içinde teknoloji var, çevrecilik var, geleceğe yatırım var. Üretim yöntemine ve yaşadığın ülkeye göre fiyat değişiyor. Mesela Almanya'da 1 kilogram hidrojen yaklaşık 9-10 euro civarında. Bu da sana yaklaşık 100-120 kilometrelik bir menzil sağlıyor. Benzinle karşılaştırıldığında bazı durumlarda daha ekonomik, bazı durumlarda değil. Ama asıl mesele şu, hidrojenin fiyatı zamanla düşecek. Talep arttıkça üretim kolaylaşacak. Yani bugün pahalı görünen kahve makinesi yarın her eve girer gibi düşün. 5. Hidrojen motoru üreten şirketler. Bu iş tabii ki sadece Toyota ile sınırlı değil. Hyundai, BMW, Honda, hatta Mercedes bile hidrojenli araçlar geliştiriyor. Peki ya Çinli firmalar? Onlar da bizi bekleyin, biraz kopyalayacağız sonra uçacağız modundalar. Almanya'daki Bosch gibi dev firmalar şimdiden hidrojen motorları için üretim hatlarını kurmuş durumda. Yani bu iş büyüyor. Hem de sadece binek araçlarla sınırlı değil. Kamyonlar, otobüsler, trenler, Japonlar işi abartıp hidrojenle çalışan uçak bile deniyor. 6. Hidrojen nasıl üretiliyor? Hidrojen sudan çıkıyor ama öyle musluğu açtım, doldu gibi değil. İşin temeli elektroliz. Suya elektrik veriyorsun, bir taraftan hidrojen, öbür taraftan oksijen ayrılıyor. Peki o elektrik nereden geliyor? Eğer bu elektrik güneşten ya da rüzgardan geliyorsa, işte o zaman adı yeşil hidrojen. Ama elektriği fosil yakıttan üretirsen bu işin sihri bozuluyor. Yani hidrojen temiz ama nasıl üretildiği de en az kendisi kadar önemli. Ve evet, bu üretim teknolojileri hala pahalı. Ama unutma, ilk cep telefonu 5000 dolardı. Şimdi herkes cebinde taşıyor. Bu hikaye burada da tekrar edecek. 7. Hidrojenli araçların avantajları. Şimdi sana 3 kelime: hızlı dolum, uzun menzil, sıfır emisyon. Hidrojenli aracı şarj etmen gerekmiyor. Benzin alır gibi 3 dakikada dolduruyorsun, sonra 600 kilometre yol yapıyorsun. Elektrikli araçlar hala şarjdayken sen yolda kahveni içiyorsun. Peki ya çevre? Egzozdan CO2 değil, su buharı çıkıyor. Doğaya zarar sıfır, iç huzurun tam. Doğa sana bildiğin alkış tutuyor. Performans, tork yüksek, ses düşük, sürüş hissi efsane. Kısaca, sen şu an geleceği sürüyorsun. Kapanış ve yine o aboneliğe selam çak. Buraya kadar izlediysen, aramızda artık ciddi bir bağ var. Sen meraklısın, ben anlatmaya hastayım. Sen öğrenmek istiyorsun, ben bilgiyle doluyum. O zaman anlaşalım. Yeni videolar gelince hemen haberin olsun diyorsan, orada bir abone ol tuşu var ya, işte o düğme bizim iletişim hattımız.
Sen abone olunca YouTube diyor ki, bu ikili iyi anlaşıyor, bunları sık sık buluşturalım. Sen bastıkça ben yeni videolar için daha çok heyecanlanıyorum. Yoksa algoritma bizi kavuşamayan iki sevgili gibi ayırıyor. Bak duygulandım. Oradan bir abonelik alırız artık, ne dersin?